Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün cildimizin kırışmasını önleyecek, yaşlanma karşıtı, gözenek sıkılaştırıcı, cilt sıkılaştırıcı ve yüzümüzde bulunan ince çizgileri, kırışıklıkları giderecek, cildimizi nemlendirecek ve yaz mevsimine uygun harikanın da ötesinde bir tonik hazırladım sizlere. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen toniği hazırlama aşamasına geçiyorum. Sağlığımız için yaz mevsiminde karpuz tüketmenin çok faydalı olduğunu hepimiz biliyoruzdur arkadaşlar. Fakat karpuz cildimiz için de çok faydalı. Hem yiyerek tükettiğimiz zaman hem cildimize uyguladığımız zaman karpuz cildimiz için çok faydalı. Bugün karpuz suyundan faydalanarak kırışıklık önleyici, cildi sıkılaştıran, yaşlanma karşıtı, kırışık giderici bir tonik hazırlayacağız arkadaşlar. Ben öncelikle karpuzdan bir dilim aldım. Karpuz diliminin çekirdeksiz kısmından da yarım çay bardağı karpuz suyu çıkaracak kadar karpuzu bir kasenin içine ufak ufak doğruyorum. Sonra elimle karpuzları şöyle eziyorum. Karpuzu süzüyorum. Yarım çay bardağı karpuz suyu çıkardım ve bir kenara bırakıyorum. İkinci malzeme olarak havuç kullanacağım. Havucun önce kabuklarını soyacağım. Sonra havucu rendeleyeceğim. Rendeledikten sonra da havucun suyunu çıkaracağım. Karpuz suyunda kırışık önleyici özellik var. Havuçta da kırışıklık giderici özellikler var arkadaşlar. Hem karpuz suyu da havuç suyu da cilt lekelerini gideriyor. Cildi pürüzsüz bir hale getiriyor. Küçük boy bir havucu rendeledikten sonra şimdi elimle sıkarak suyunu çıkaracağım. Yarım çay bardağı karpuz suyunun üzerine bir yemek kaşığı da havuç suyu ilave ediyorum. Üzerine de bir çay kaşığı kadar badem yağı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Badem yağı yerine zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Cildiniz aşırı yağlıysa hiç yağ eklemeden sadece havuç suyu ve karpuz suyu olarak da bu toniği hazırlayabilirsiniz. Toniği cam bir şişeye boşaltacağım. Böyle spreyli cam bir şişem var. Onun içine boşaltacağım.
Toniği buzdolabında saklıyoruz ve bir hafta buzdolabında bozulmuyor. Sabah akşam makyajdan, kirden arındırılmış cildimize toniği uyguluyoruz. Fakat uygulama öncesinde karpuz kabukları var ya, bunları atmıyoruz. Bunları da buzdolabında dondurabilirsiniz. Karpuzun kabuğunun iç kısmıyla cildimize 2-3 dakika kadar masaj yapıyoruz. Bu peeling etkisi yapıyor. Cildi derin temizliyor arkadaşlar. Ve yıkamıyoruz bunu arkadaşlar. Yıkamadan toniğin etkilerini arttırmak için karpuz kabuğunu kullanıyoruz. Karpuz kabuğuyla masaj yaptıktan sonra toniği cildimize püskürtüyoruz. Ve cildimizi en az yarım saat kadar bekletiyoruz. Yarım saat sonra yıkayıp nemlendiricimizi sürüyoruz arkadaşlar. Tonik sabah akşam kullanıma uygun fakat gün içinde dışarı çıkarken mutlaka güneş koruyuculu krem kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Toniği kullansak da kullanmasak da cildimizi güneşten korumamız gerekiyor. Toniği soğuk olarak cildimize uyguluyoruz. Bir hafta buzdolabında bozulmuyor ve uygulama öncesinde karpuz kabuğunun iç kısmıyla da masaj yaparak cildimize uygularsak toniğin etkilerini ikiye katlamış oluyoruz arkadaşlar. Tarif ile ilgili sorularınız varsa ve benden farklı tarifler istiyorsanız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.